Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu videoyu çekmeyeli 2 ay oldu. 2 aydan beri video çekmedim. Biliyorum. Çünkü şöyle anlatayım. İşten eve, evden işe <laughs> gittiğim için hani mesela dün izinliydim, işim vardı, video çekemedim. Evde kaldığım günler oyun oynuyorum bilgisayarda, çekemedim. Ama nasip bugüneymiş ve bugün çok değişik bir video ile beraberiz. Bugün A101'in yaptığı işi konuşacağım. Arkadaşlar ayın 9'unda, hatta bir dakika faturası yanımda. Evet. Cüzdanı şöyle bırakayım. Arkadaşlar A101'den ayın 9'unda bir tane ürün satın aldım. Philips'in Powerbank'i. Ve üründe şu hata var. Powerbank de şu şekilde. Philips 10.000 amper, 10.000'lik yani ve ürünü aldıktan sonra akşam işten eve geldim. Powerbank'i şarja taktım. Ve şarjı taktım. Aldığımda iki dişti yalnız Powerbank. İki tane LED'i yanıyordu. Yani iki diş şarjı vardı. O da 2-3 saat gider en fazla bir adama. Ve şarja taktım, sabaha kadar şarja bekledi. Ve 2 LED'den yukarı 4 LED olmadı. Aldığım Powerbank. Ne kadar aldım? 109 TL'ye almışım ben bu ürünü. Arkadaşlar devam ediyoruz. Dediğim gibi 109 TL'ye aldım ben bu ürünü. Böyle bir sıkıntısı çıktı. Ben de dün sabahtan A101'in şubesi mağazasına gittim. İade etmek istedim ürünü. Kasiyer müdürüyle konuştu ve müdür dedi ki çalışıyorsa iade alma demiş. Kasiyer ben de iade edemedim. Ve A101 müşteri hizmetten aradım ve ondan sonra bölge sorumlusu beni arayacak. Oranın, o mağazanın bölge sorumlusu. Her kimse artık. Gerek kalmadı. Ben de Haftaya izinli olduğum bir gün, mesela diyelim salı günü izinliyim, perşembe, cuma, her neyse artık. Bu işi tüketici hakları heyetine taşıyacağım. Çünkü mağdur olan benim. Yani az bir para değil 109 lira. Hani 50 TL olsa hiç harcamam. Onun da peşine düşersin. Ama bu ürüne 109 TL para ödedim ya. Yazıktır ya. Gidip tüketici hakları heyetine, hakem heyetine başvuracağım haftaya. Ürünü iade edemiyorum. İade almıyor mağaza. Neden almıyor bilmiyorum. Çünkü çalıştığını söylüyor. Tamam, çok güzel çalışıyor. Telefonu şarj ediyor. Ama kendisi şarj olmuyor. 2 günden beri şarjda bu cihaz ya. 2 günden beri. Yazık ya. Ve şarj etmiyor Powerbank kendini. Nasıl bir işse anlamadım gitti. Ben de size böyle bir video çekeyim dedim. A101'den mağaza alışveriş, ev alışverişinizi yapın ama teknolojik hiçbir şey almayın arkadaşlar. Powerbank'i, telefonu, cartı, curtu, televizyonu ve herhangi bir teknolojik hiçbir şey almayın. Çünkü aldığınız zaman üründe böyle bir hata çıkıyor. Ve ben Philips'in müşteri hizmetlerini arıyorum, açmıyor. Bağlanamıyorum. Bugün tekrar deneyeceğim. Yani işte bakalım mağaza müdürü bir arasın. Haftaya kadar inşallah ararlar. Yani bakalım ne çıkacak. Bu videoyu da ancak cumartesi günü yayınlarım. Hani şimdi gideceğim işe. Akşamcıyım zaten. Öğlen gidiyorum. Akşam 9'da çıkıyorum. Yarın yayınlarım. Veya pazar günü yayınlarım ben bu videoyu. Dediğim gibi Philips'in hiçbir ürününü almayın. Philips'in hiçbir ürününü almayın arkadaşlar. Çünkü gereksiz. Hani iyi dediler. Hani demediler daha doğrusu. Ben öyle biliyorum. Keşke almasaydım. Artı şoktan dün bir powerbank daha aldım. O da 100 lira. 200 lira zarara soktu beni. A101. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi A101'de teknolojik hiçbir şey almayın. Hiçbir şey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.